Sevgili Başaklar, düzen, netlik ve detaylarla sizin için bakım zamanı. Doğallığı seven, detaylara önem veren, simetriyi önemseyen sevgili Başaklar. Bu dönemde özellikle güzelliğinize küçük dokunuşlarla büyük etkiler yaratabilirsiniz. Hem güzelliğiniz hem de sağlığınız için kendinize yatırım yapmanın tam zamanı. Sevgili Başaklar, simetriyi ne kadar sevdiğinizi hepimiz biliyoruz. Bu yüzden kaş ekimiyle yüz hatlarınızı tamamlayan simetrik bakışları elde edebilirsiniz. Özellikle alın germe ve kaş kaldırma operasyonlarıyla genç ve enerjik bir ifadeyle ortamlarda fark yaratabilirsiniz. Doğallığı seven ve doğallıktan yana olan sevgili Başaklar, pürüzsüz yenilenmiş bir cilt için altın iğne uygulamasını muhakkak deneyin. Siz düzeni seven burçlarsınız. Sağlıklı, formda, enerjik görünüm için muhakkak Myers kokteylini deneyin. Sevgili Başaklar, güzellik detaylarda gizlidir. Bu detaylarda sizin burcunuzun en güzel özelliğini barındırmakta. O yüzden ışığınızı sakın sakın içinizde bırakmayın. Parıltınızla etrafı ışık saçın.